Hepinize merhaba arkadaşlar. Ambargoyu koyduk. İngiltere Ligi'nde adım adım şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Ya daha ligin başlayalı dokuz haftası oldu ve dokuzda dokuz yaptık. Güzel bir seriyle ilerliyoruz. Umarım galibiyetler devamını getirir. Ama West Brom bize verdi Berahino'yu, ondan sonra patates oldular ha. Adamlar küme düşecek lan. E F L Cup maçında dördüncü turda rakip Manchester City. Bizim vazgeçilmez en büyük ezeli rakiplerimizden bir tanesi. Zor bir maç bizi bekliyor ama önemli değil. Biz çıkacağız, topumuzu oynayacağız. Ligde nasıl ilerliyorsak, Şampiyonlar Ligi'nde nasıl ilerliyorsak aynı şekilde kupa maçlarında da ilerleyeceğiz. Yani Saint James Park'tayız. Taraftarımızın da desteğiyle biz yürür gideriz. Saint James Park'taki zorlu maç başlıyor.
Now down to sixteen clubs in the English League Cup.
Rakip Manchester City ama korkmuyoruz. Çünkü biz eski Newcastle değiliz. Yani bildiğiniz üzere Manchester City'yi son zamanlarda arka arkaya mağlup etmeyi başarıyorduk.
Some very good sides in it, actually, Lee.
Ve bu başarımızı kupada da devam ettirmek istiyoruz. Maçı onlar başlıyor. İkinci yarıda biz başlarız. Ama maça presle başlamak önemli. Hafif önde basacağız.
Newcastle United
Tempoyu arttıracağız. Bulduğumuz fırsatları da golle sonuçlayacağız. Değil mi Eriksen'cim? Bir de iyiydin de iki de toparlayamadım be.
Marco Reus Cristiano
Halil'im hadi Halil'im hadi Halil'im, biraz daha seri olacaksın aslanım benim be. Lacazette çok güzel bıraktın. Eriksen sevdiği yerlerde de olmadı. Olmadı ama olsun. La Ronaldo sen niye durdun? Aman çocuklar aman, içeriye dikkat, içeriye dikkat, gözünüzü seveyim. Sakın sakın. Aferin lan Ramos. Oo, Ramos'a çok sert oynuyorlar hoca bak. Olay çıkartırız. Olay çıkartırız sakın. Öyle hamleleri görmezden gelme ya. Adam resmen top hamle yapamadı diye biçiyor bizim adamı. Olmaz ya. Yani E F L Cup'sa E F L Cup'larını bilsin. Ama De Gea orada rahat. City her zaman olduğu gibi Agüero ve Sterling de sürekli yükleniyor ama yemezler yemezler. Çözdük biz onları. Walker tam çözememiş. Yanından geçti gitti ama olsun. Biz çözdük. Diğer çocuklar bu işi biliyor. Bu işi biliyor. De Gea en rahatı. Ama De Gea çok iyi işini biliyor. Adam öyle bir pozisyon alıyor ki uçmasına bile gerek kalmıyor ya. Walker'ım seri. Aferin oğlum. Hadi Reus güzel bir orta. Arka direkte güzel yere güzel yere de Ronaldo. At ama ya. Geçin şu abi keli. Ya Caballero diyorum. Kel diyorum. Geçin ama. Geçin. Vallahi geçin. Olmaz. Yükleniyoruz yükleniyoruz atamıyoruz. Etkili pozisyonlar, güzel pozisyonlar ama sonuç çok acı. Sonuç yok. Ama iyiyiz. İyiyiz. Adam da orada bir can çekişiyorken bu fırsatı değerlendirseydik daha da iyi olabilirdi. Beyler hareketle hareketle Reus'un güzel bir orta kesiyorsun. Vuruyoruz kafayı. Vuramıyoruz kafayı. Halilovic. Halilovic. Lan gene Caballero vur şuna vur. Lan vurdum. Ya ama ya. O kadar karambol oluyor. Top bizim önümüze düşmüyor.
halfway
Önde beyler. Önde. Az biraz basıyoruz. Kapıyoruz. Kapıyoruz. Royce'da kapıyoruz. Gole gidiyoruz. Gol. Oo, yeter ama. İlk kez yaptılar ama olsun yeter. Vallahi yeter. Gına geldi lan. Her maç penaltı vuruyoruz ya. Bizi durdurmak için ellerinden geleni yapıyorlar. En sonunda dayanamıyorlar. Penaltı yapıyorlar. Ama topun başına bugün önemli bir isim geçecek. Farklı bir isim geçecek ve o isim de birazdan göreceksiniz. Ama şu an Royce'un penaltısını izliyoruz. Çok sert oynuyorlar. Yani olmaz. Yakışmaz. Ronaldo sen değil. Yani önemli bir isim dedim. Sen de önemlisin ama De Gea gelecek. Vuracak. Atacak. Cak. Atacak. Ah ulan girmedi gene ya. Ronaldo keşke sana vurdursaydım lan. Ramsey çok iyi girdin oğlum araya. Bırak aşağıya. Harikasın. Hadi Ronaldo güzel bir orta. Lacazette, Lacazette. Ama Caballero yeter, bir tane ye artık be. Yani illa kaleye mi alalım oğlum, ne yapalım, onu mu istiyorsun ya? Bir tane yiyeceksin alt tarafı. Lan maçın başından beri çıkartıyor da çıkartıyor. Yeter. Hadi aslan parçası kes artık güzel bir orta. Vurun beyler şu topa bir kafayı, bir gol atalım. Aha boşta kaldı ama direğine şimdi başlayacağım ya. Caballero'ya geçiyoruz, direğe takılıyoruz. Direğe geçiyoruz, Caballero'ya takılıyoruz. Başlarım öyle iş ama ha. Ulan tek kale maç yapıyoruz. Gol atamıyoruz ya. Resmen okutmuş, üfletmişler kaleyi bunlar. Ya olmaz yani, gol atmamız lazım. Sonuca gitmemiz lazım. Güzel paslaştık. Ronaldo sevdiğin yerler. Lan direğine şimdi senin. Ama ya. Güzel pas. Hadi oğlum Halil'im dön dön. Yapıştırırsın. Yapıştırırsın da. Ulan Caballero. Ya ben seni devre arasında almaz mıyım oğlum? Senin kariyerini ben bitirtmez miyim lan? Şu maçta bizi uğraştırtıyorsun ya. Lan uzatmalara giderse var ya sırf Caballero yüzünden gidecek maça. Adam resmen yemin etmiş gol yememeye. Güzel kontra, güzel kontra Royce'um, çekiyorsun topu, harikasın, bırak aşağı, süper top. Arkaya koşu koşu koşu, güzel geldi, güzel geldi. Yapıştır. Ama bir şey demiyorum artık. Vallahi bir şey demiyorum ya. Çekirge bir iki dedik ya. Bu üçü de sıçrıyor. Yeter bir dursun artık ya. Girsin şu top. Haybiye maç uzatmalara gitti ya. Ya ne yaptılar? Ne yaptılar? Maç boyunca ne yaptılar ya? Adamların etkili pozisyonu bile yok lan. Tek kale maç yaptık. Sonuç berabere. Artık uzatmalarda ne yapacağız edeceğiz? Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ya gol bulmamız lazım. Mutlaka gol bulmamız lazım. Penaltılara gidersek sıkıntı. Yani şu futbola penaltılar yakışmış. üç tane top direkten döner mi ya? Oyuncu değişikliği de yapacağım. Yapacak bir şey yok artık. Lacazette'e biraz yedekten izlemesini imkan sağlamak lazım. Adam yoruldu. O da haklı şimdi. Eriksen'im lan. Şu şeyde evi bir kaçırırsan, bir kaçırırsan şeyde ev gider. Hızlı, formunda etkili dokundu. Ama yeter.
Ya nasıl bir kalecisin oğlum sen ya? Sen böyle değildin ya da sen niye maçlara çıkmıyordun biz Manchester'la oynarken? Adama bak, her topu çıkartıyor ya. Lamela'cığım yürürsün aslanım, yürürsün aslanım. Şey de evi biliyorsun bak. İçeri kaçacak, keseceksin ortayı. Sonra dokunacak atacak be. Dokunacak atacak, işte bu kadar. Gol bu. Gol böyle gelir. Şampiyonlar Ligi'ndeki yıldızlarımız Şeyde ve Lamela bugün de Manchester City karşısında E F L Cup'ta belki de turu getirtti bize. Ulan sonunda ya. O kadar pozisyon var. Yükleniyoruz, yükleniyoruz, atamıyoruz. Sonunda çözüm belli. Çözüm basit. Şampiyonlar Ligi'nin efsaneleri kupaya da tarih yazmak için çıktılar sahaya. Da üç tane golü sen nerede attın şeyde? Seri seri kısa paslar, harikasın o. Sen de bırak şeyde. Şeyde bırak artık. Güzelsin. Tekrar yukarı, mükemmel top. İşte iki geliyor. iki geliyor. Eriksen rahat. Eriksen atar. Eriksen atar. Eriksen atar çünkü Manchester City çöktü. Caballero ilk golünü yedi ve bu maç burada bitti. O direğe dokunmayın, kafanızı kıracağım bir gün ha. Oğlum sizin yüzünüzden sürekli para ödüyorum lan direğe. Yeter ama. Ya kupadan aldığımız bütün paralar gidiyor direklere veriyoruz. Çok gol atıyoruz. Gol attığımız yüzünden bu kadar bir maç içinde direkt değişmez. Yeter. İlk yarıda ve ikinci yarıda yapamadığımızı uzatmalarda ya, golümüzü bularak yapmayı başardık. İstenilen skordayız şu an. Tur atlamaya yakınız ama Matuidi'yi oyuna alacağım. Çünkü defansif anlamda çocuklar biraz yorgun düştü. Yani malum Agüero ve Sterling rakipte olunca ister istemez bir güç önemli oluyor. Hız önemli oluyor. Bizim defanstakiler de o kadar hızlı ki artık adamlar yanından geçiyor gidiyor, yetişemiyorlar. Ama problem yok. Ramsey güzel bıraktı Ronaldo'yu. Ronaldo ah ulan indir o topu, güzelsin, yapıştır. Babam boş kale be. Vallahi boş kale. İçeride dikkatli çocuklar. Hadi oğlum iyi paylaşıyoruz adamlarınızı. Ondan sonra vuruyorsunuz kafayı. Aferin Laporte. Aha Lamela kovala oğlum. Kovala, koy omzu alırsın. Koy omzu alırsın. Harikasın. Yürü devam şimdi. Bastır. Bastır aslanım benim. Kaçarsın gidersin, golünü de atar süslersin. Hadi aslanım üçe gidiyoruz. üçe gidiyoruz. üçe gidiyoruz. Lamela oyuna girdi. Rengine renk, Newcastle'a can kattı. Adam be. Git o direğe vur. Hadi git vur bak. Git vur bak, ne yapıyorum ben sana. Korkusundan vuramadı. Korkusundan o direğe vurama. Adamsın lan. Adam beni düşünüyor. Ya masraf dedim o kadar. Yırtındım çocuklar. Oğlum dedim şu direğe bırakın. Bak adam ne güzel vuracak gibi yaptı, gösterip elletmedi. Ama çok iyi kovaladı. Çok iyi takip etti. Yani Manchester City zaten bitmişti. İyice bitiren golü de attı. Helal sana be. Manchester City'yi Saint James Park'ta üç sıfırlık skorla geçmeyi başardık. Güzel bir zafer, iyi bir zafer ya. Etkili oynadık. Berabere gitseydi bu maç çok üzülürdüm. Hele ki elenirsek daha da üzülürdüm. Gördüğünüz gibi yirmi beş tane şut çekmişiz.
Lan biz sezon boyunca bu kadar şut çekmiyoruz belki de. Ama adamlar yemedi. Da iyi dayandılar da bir yere kadar. Saint James Park'ta rakibimiz Norwich. Yani kolay bir maç bizim için. Çünkü artık öyle bir takım kurduk ki hem rotasyonuyla hem orijinal as kadrosuyla efsane bir takımız. İngiltere Ligi'ne damgamızı vuruyoruz. Önümüze gelene geçene affetmeden, acımadan koyup koyup geçiyoruz. Ama bugün de aynısını yapmamız lazım. onda on yapmamız lazım. Ligde iyi bir şekilde galibiyet serimizi Şeydev'in attığı golle koruyarak süslendirmemiz ve seriyi devam ettirmemiz lazım. Vallahi iyi oldu. iki sıfır oldu. Çok da güzel oldu. Kolarov attı. İlk golünü attı. Kolarov da artık bir Newcastle United'lı. Kim sakatlan? Bizden değil. Bizden değilse sıkıntı yok. Oo, Sanchez de attı. üç oldu. üçten aşağısı kurtarmıyor artık. Vallahi gelene üç, gidene üç. Rakibimiz Şampiyonlar Ligi'nde Hoffenheim. Yani ilk maçta güzel bir maç olmuştu. iki sıfırlık rahat bir skorla ayrılmıştık ama bildiğiniz üzere grupta daha ne mağlup olduk ne de puan kaybettik. Bu yüzden bu maçı ben bizim çocukların alacağını düşünüyorum. Ha, rotasyon olarak aslında biraz dinlenselerdi daha iyi olabilirdi ama problem değil. Bu çocukların kafası güzel. Kafası güzel olduğu için dinlenmelerine ihtiyaç bile yok. Hepsi oynamak istiyor. Manyaklar, hiç yatayım diyen yok. Ama bu yüzden seviyorum onları. Bak şeyde eve gene attı. Boş geçmiyor. Kimseyi boş geçmiyor. City'ye attı, Norwich'e attı, Hoffenheim'e attı. Sıradaki gelsin rakip ona bile atar. Yeter ki ben onu oynatayım. Oha, üç sıfır oldu lan. Şerif'le Lamela var ya, döktürüyor ya. Şampiyonlar Ligi'ni bu sene bu iki isim bize aldırtır. üç bir. O da hadi kaza kurşunu olsun bari. Ligde rakibimiz Manchester United. Zor bir maç, kritik bir maç ama onda on yapmışız. Gazımızı almışız. Yani on puanlık bir farkı da Manchester United'a koymuşuz. Kaybetsek ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ruhumuz bile duymaz. Hissetmeyiz ya, acısı bize gelmez ama kazanmak istiyoruz. on birde on bir yapmak istiyoruz. Hedefler büyük. Old Trafford'daki büyük maç başlıyor. Ezeli rakiplerimizden bir tanesi daha. Bu senenin başında ikide iki yapmıştık. Önce Community Shield, hemen ardından Süper Kupaydı. Yanlış hatırlamıyorsam Süper Kupa'da yenmeyi başarmıştık. Ve bugün işte şimdi puan tablosunda karşımıza çıkacaklar. İngiltere Ligi'nde karşımıza çıkacaklar. De Gea eski taraftarına bakıyor. Lan bunlar ne diyor, bana mı küfrediyor diyor. Ama hakem oradan diyor ki sana değil kardeş diyor, ben işaretimi verdim, başlayın artık diyor. Ramsey gör aşağıdaki koşuyu oğlum. Hadi dokun artık, yeter be. Ne kadar top sürmeye meraklısın. Ama Ronaldo güzel kesti. Ramsey!
Yakındı. Aman çocuklar aman, çok dengesiz yakalandık. Of, o pası atmayaydın daha iyiydi. Keşke ortadan gideydiniz. Ortadan gideydiniz. Oh oh oh, rahatladık rahatladık. Griezmann. Griezmann tehlikeli isim. Alamadık, şimdi cebelleşiyoruz. Ya adamlar neredeyse bizim bütün transfer listemizdeki herifleri topluyorlar. Yeter ya. Ya para var, huzur var, tamam eyvallah da bu kadar da olmaz ki. Nereden geliyor bu para? Şampiyon olan biziz, kupa kaldıran biziz. Bunlar bizden daha zengin arkadaş. Aman sekmesin. Güzel oğlum. Kontrollü. Harikasın Ramsey. Güzel gördün. Halilovic süper pas. İşte bu oğlum. Seni bu yüzden seviyorum. Şu paslarınla bizi coşturuyorsun. Ramsey Dragowski'yi avlamayı başarıyor. Avlamayı başarıyor da orada bir gariplik oldu. Ramsey niye düştü? Ne oldu lan çocuğa? Oğlum bak şekli şemali kaydı lan buna, ne oldu? Anlamadım ama güzel vurdu. Vallahi güzel vurdu. Yani Dragowski'nin bizde oynayıp tanıyamadığı isimlerden bir tanesi. Çünkü aynı zamanda oynamadılar. Ha, oynadılar da oynamadılar. Öyle de söyleyebilirim. Çok az takıldılar. Baskılı, baskılı. Şu ortadaki adam niye boş kaçtı lan o kadar? Aman Rooney'i tutun abi. Rooney tehlikeli isim bak. Bitirici isim aman. Güzel pas Ramsey. Hadi aslanım. Hadi kaçır Eriksen. Şu, kaçır Eriksen. Olur. Ramsey'e tekrar olur. Ramsey gör aşağıyı. Güzelsin. Halilovic ayağının dışıyla oğlum. Dışıyla. Falsoyu bileceksin. Trivella'yı düşeceksin. Ya ben seni yıllardır şut çalıştırıyorum. Hala öğrenemedim ya. Ya müsait pozisyondasın. Niye ayağının üstüyle vurmaya çalışıyorsun? Dışıyla vursana ya. O da ne güzel tuttu lan Dragowski, bak geliştirmiş kendini ha çakal. Orada beyler, orada beyler, aman oğlum bak bu adam niye boş, siz niye bu kadar geri yaslandınız ya? Hocam takıldı, ayağına takıldı, yok orada bir şey. Ya albacım güzel oynuyorsun, iyi oyun şu adamsın da niye böyle senin değişik değişik faul yapma şekillerin var ya? Çocuğun bacağı kısa olduğu halde bacağına takılıyorlar. Enteresan. Ramos kendi kalesine attı gene ya. Oğlum top gene dışarı çıkıyor. Gene gittin bizim kaleye gol attın sen. Ya kaptanlık verdik o kadar gaza gel etti. Yok yok işe yaramıyor bu çocukta ya. on maç iyiyse bir maçta kendi kalesine garanti bir tane atıyor. Basın basın alırsınız basın, hata yaparlar. İşte bu kadar ya, işte bu kadar çocuklar. Hadi oğlum hadi Lacazette güzelsin güzelsin. Oh lan Drago Drago Drago. Öğrencim olacağım bir de. Satsana oğlum maçı. Jose'yi mi seviyorsun lan benim yerime? Ha? Jose'yi mi? Allah be vuramadık. Jose ile araları iyi demek ki. Hemen bir uyum sağlamış. Takım için elinden geleni yapıyor. Ama olmaz. Ekmek yediğin kapıya işenmez Drago. Hadi Ronaldo. Hadi aslanım. Bak Lacazette içeride. Lacazette içeride. Lacazette. Korner. Tamam olur olur. Korner de olur. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hoca korner değil mi? Bu Lacazette nasıl vursun kafayı oraya ya? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Açtırtma oğlum orta. Açtırtma. Çok güzelsin Laporte. İyiydin Laporte de arka direkt bomboş ya. Bak yediğimiz gole bak ya. Son dakikalarda yediğimiz gole bak ya.
Laporte canını çekişiyor. Orada topu engellemeye çalışıyor. Bir de başarılı ama arka direk bizim ambargo. Alba yerinde yok. Alba kim bilir nerede, ne yapıyor. Kesin gene bir tane kız gördü, fotoğraf çekiniyor statta. Sektirme oğlum, sektirme oğlum. Vur kafayı ama vur kafayı ve gözünün yağını yiyin. Vur kafayı, indir şunu. İndir, kaçacak o. Ah kaçtı, kaçtı. Aman orta dikkatli. Çok güzelsin Walker. Tehlikeli bölge. De Gea güzel. Lan sıkıştı, sıkıştı, top sıkıştı. Çıkar şunu. Rahat rahat rahat, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi aslanlarım, hadi alabiliriz. En kötü beraberlik. Alamayız da olsun. En azından bir umut işte. Yoklukta gider, yapacak bir şey yok. Aha güzel top, güzel top, geçersin onu, geçersin onu, yürü aslanım. Yürü koçum, kes güzel bir orta. Allah, gene driplinge bastık, neyse. İçine de ettik hata. Yani orta açmak yerine sen gidip dripling atmaya çalışırsan o topun içine edersin. Olmadı. Vallahi olmadı, döndü bir de kontra yiyoruz. Oh. Şimdi buradan da üç yersek ligdeki ilk mağlubiyetimizi garantilemiş oluruz. Ama problem yok. Atağa savuşturduk. Hızlı bir atak şans. Yakalasaydık iyiydi. Hocam hemen bitirdi. El insaf be. O kadar oyun durdu lan. Niye hemen bitiriyorsun? Kaybettik. on birinci maçımızda ligde kaybettik. Ve kendi kalemize atarak bunu başardık. Ligde on birinci haftada Manchester United'da kaybetmeyi başardık. Yani kötü bir zafer oldu onlar adına, bizim açımızdan. Çünkü Ramos'un kendi kalesine atması bizi paramparça etti. Yerle bir etti ya. Yıkıldı lan, yuvamız yıkıldı. Ama problem yok. Saint James Park'tayız. on ikinci haftadayız. Rakibimiz Chelsea. Kazanmak istiyoruz. Old Trafford'da yapamadığımızı bugün Chelsea karşısında Saint James Park'ta başarmak ve kazanmak istiyoruz. Bu büyük, bu muazzam taraftarımıza galibiyeti süslemek, hediye etmek istiyoruz. Defansı en iyi takımlar olarak oha birinci sıradayız lan. Ya hiç böyle bir şey başımıza gelmemiş, daha ilk oldu. Kapatın önlerini, kapatın önlerini sakın. Sakın lan, çekil şu çocuğun önünden ya. Hocam bak görmüyorsun, orada parazit yapıyor adam. Önünü engelliyor ya. Engelleme var, hiç umrunda değil. Aha mükemmel pas lan. Dokun ona, harikasın. Geçersin Luis'i, geçersin Lacazette. Sen bitirirsin onu. Altta bomboş adam. O topun adama giderek çarptığına mı yanayım? Halilovic'in dağa taşa vurduğuna mı yanayım ben bu topa ya? Eriksen'im kaldır kafanı oğlum. Bak aşağıda adam var. Süpersin Halilovic, sen de gör aşağıyı. Çok güzel. Royce, Royce, ah Royce, ah Royce. Gene başladık, gene başladık. Uzaktan şutlarımız çok kötü ya. Ya şu son zamanlarda uzaktan şutlarda büyük bir problem yaşıyoruz. Bunu çözmemiz lazım. Ya toplarımız direkten dönüyor, ya dağa taşa gidiyor, ya da kurtağa korkup kendisini yere atıyor. Ona ne oluyorsa ayrı bir konu. Kontrollü Walker, kontrollü oğlum, harikasın, kaldırdın kafanı, süper bıraktınız beyler. Hadi, hadi aslanım, Eriksen Ronaldo'yu görür. Ronaldo, Ronaldo.
Kaleci Begovic'miş. Ben Courtois sandım ha. Begovic'miş lan kaleci. Olsun. Begovic sen niye korktun lan bizim topumuzdan? Bari sana sorayım. Sakın, sakın beyler. Tehlikeli pozisyon bunlar. Yapmayın işte şöyle hatalar. Aman direkten döndü lan. Şans bu sefer bizden yana, bizden yana, bizden, bizden. Şans bizim, şans bizim. Öyle Matic yok. Vurma vurma etmeyin. Yok bak yakışmıyor ya. Oh ulan bu kadar direkten döneceğini sevineceğim aklımın ucundan bile geçmezdi. Ama güzel oluyormuş. Vallahi iyi oluyormuş ha. Lacazette'im be. Ne gidiyorsun be? Bırak pasını şimdi. Ah geçmedi lan. Geçmedi. O top bir geçeydi var ya. Neler neler olurdu ama problem yok. Lacazette hatasını telafi etti. Güzel de karşı karşıya kaldı. Atar. Atar da direkt geç. O direkt orada olmasa atardı. Ben onu tanıyorum. Çok iyi biliyorum. O direkt orada olmasa atardı o. Sakin beyler. Sakin beyler. Kaçırmıyorsunuz onu. Harikasınız. Arkasını dön kaleye. Rahat rahat. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sakin olacağız. Chelsea karşısında sakin olacağız. Bulduğumuz fırsatı değerlendireceğiz. Gol atmaya çalışacağız. Abi işte aranan pozisyonlar bunlar. Royce çek şu topu, güzelsin. Bırak aşağı. Bak kaçtı adam, sen de aşağı. Dokun şuna. Lacazette. Lacazette. Attı. Gene attı. Lacazette affetmez. Lacazette atar. Ne dedim? O direkt orada olmasaydı dedim atardı dedim. Bunu da maaşından keseceğim. Sırf bu golü attı. Prim verecektim. Vermeyeceğim. Vazgeçtim. Saint James Park'ta güzel bir gol. Defanstan başladı. Hatta defansı boş ver, kaleden başlayan bir atak. Pas pas pas. Şut gol. Yani bütün taktik bu. Pas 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 şut gol. Royce'un be. Şu atan yönünü bir değiştir aslanım. Harika top. Muhteşem top. Ronaldo gider. Önüne alsın Ronaldo. Bir kişi iki kişi hiç fark etmez. Çöker. Ortasını açar. David Luiz de Begovic'e bırak. Walker'ım kaldır kafanı. Süper kaldırdın kafanı. on numara pas attın ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi beyler koşturun, kovalayın. Kale dur. İşte De Gea'nın hatası. Açısı olmayan adama gitti. Niye gidiyorsun ki? Şu an Newcastle taraftarı da ben de oyuncuları da şoktu. Yani De Gea'nın orada çıkması biraz anlamsız. Ama bu suç Walker'da. Walker çok kötü uzaklaştırdı topu. Gene seksen vakası. Valla önce Manchester United, şimdi Chelsea. Onlardan seksen iki küsürde yemiştik. Şimdi de seksen beşteydik. Temiz oldu. Vallahi temiz oldu yani. on, onuncu haftaya kadar iyiydik de. onuncu haftadan sonra resmen puan durumunun içine ettik. Ya da rakipler zorlu olduğu için oldu ama problem yok. Royce, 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 Royce. Atsana Royce. Bir de vursana Royce. Niye o kadar bekliyorsun oğlum? Ha? Niye bekliyorsun? Bak pozisyon bitti. Pozisyon öldü oğlum, öldü. Belki kazanacaktık ya. Erkenden vursa kontrolünü edip kazanacaktık ama maç gidiyor.
Referee by the fourth official, that's the
Manchester'la ne zaman maç yapsak arkadaş takım şoka giriyor. Takım hüsrana boğuluyor ya. Vallahi Manchester'dan sonrası bize haram. Bak baba topa gitmiyor. Hadi. on birinci hafta mağlubiyet, on ikinci hafta beraberlik. Artık önümüzde ne olacak çok merak ediyorum. Onda da büyük ihtimalle gene kaybederiz. Rakibimiz Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona olacak ilerleyen haftalarda ama Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmayı neredeyse garantiledik. Hatta garantilemişiz. Vallahi garantilemişiz lan. Yani iki maç kaldı. Namağlup bir şekilde ilerliyoruz. Beraberliğimiz yok. Ligde de namağlup ilerliyorduk. Manchester çıktı. Manchester'dan sonrası darmaduman zaten. Önce yenilgi, sonra Chelsea beraberliği ama hiç problem değil. Eski performansımıza biz en kısa sürede döneriz. Sadece bunun için biraz zaman lazım. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Barcelona'yı yenersek var ya, Barcelona belki U E F A'ya bile gidemez.